Patenti Türklere ait olan inanılmaz buluşlar ve icatlar. Bugün sizlere dünyayı değiştiren ve patenti Türklere ait olan inanılmaz buluşları anlatacağım. Kahveden robota, denizaltıdan kanser teşhis çipine kadar birçok icat aslında Türk bilim insanlarının imzasını taşıyor. Hazırsanız başlayalım. Kahveyi dünyaya yayanlar Türkler. Kahve ilk olarak Yemen'de ortaya çıktı. Ancak kahveyi dünyaya tanıtanlar Osmanlı Türkleri oldu. on altıncı yüzyılda İstanbul'da açılan ilk kahvehaneler sayesinde kahve kültürü Avrupa'ya yayıldı. Bugün milyonların vazgeçilmezi olan kahve, Osmanlı sayesinde küresel bir içecek haline geldi. Dünyanın ilk denizaltısı, Tahtelbahir. bin yedi yüz yirmi yılında Osmanlı mühendisi İbrahim Efendi tarafından yapılan Tahtelbahir, tarihin bilinen ilk denizaltılarından biridir. Sultan üçüncü Ahmet'in huzurunda Boğaz'da suya dalıp tekrar yüzeye çıkmayı başarmıştır. Bu buluş, denizaltı teknolojisinin temelini atan en eski örneklerden biri olarak kabul edilir. sekiz yüz yıl önce robot yapan Türk, El Cezeri. El Cezeri, bin iki yüz altı yılında suyla çalışan mekanik robotlar yaptı. Otomatik su saatleri, müzik çalan robotlar ve insanlara hizmet eden makineler tasarladı. Bugün kullanılan robotik ve otomasyon sistemlerinin temelleri El Cezeri'nin çizimleriyle atıldı. Bu yüzden El Cezeri, modern robot biliminin babası olarak kabul edilir. Kanser erken teşhis çipi, Türk bilim insanları. Türk bilim insanları tarafından geliştirilen bir mikroçip, kanseri çok erken evrede tespit edebilme özelliğine sahiptir. Bu çip sayesinde kandaki kanser hücreleri saniyeler içinde analiz edilebiliyor. Erken teşhis sayesinde binlerce hayat kurtarılması hedefleniyor. Su arıtma ve filtreleme teknolojisi. Türk mühendisleri tarafından geliştirilen su arıtma ve filtreleme sistemleri bugün birçok ülkede temiz içme suyu sağlamak için kullanılıyor. Özellikle doğal mineralleri koruyan ileri filtreleme teknolojileri dünya çapında ilgi görüyor. Temassız dijital termometre. Temassız ölçüm yapabilen dijital termometreler, Türk mühendislerin geliştirdiği bir teknolojidir. Özellikle pandemi döneminde dünya genelinde milyonlarca insan tarafından kullanılmıştır. Bu buluş, sağlık alanında büyük bir devrim yaratmıştır. Manyetik kapı kilidi sistemi. Günümüzde alışveriş merkezlerinde ve otellerde kullanılan manyetik kapı kilidi sistemi, Türk mühendisler tarafından geliştirilen bir güvenlik teknolojisidir. Bu sistem sayesinde anahtarsız ve temassız giriş mümkün hale gelmiştir. Görüldüğü gibi Türkler tarih boyunca bilime ve teknolojiye çok önemli katkılar yapmıştır. Geçmişten günümüze uzanan bu icatlar, bugün kullandığımız birçok teknolojinin temelini oluşturuyor. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.